Neden e-ticaret bayiliği? Bu iş neden çok kıymetli arkadaşlar şu an? Neden böyle bir açılımı da biz gerçekleştirdik? Bunun da altını bir çizelim. Neden e-ticaret bayiliği yapmalısınız? Yani mağazan olsunlar neden bir bayilik alıp bu iş fırsatını değerlendirmelisiniz? Sizin için bazı sebepler sıraladık. Bir, sınırsız pazar arkadaşlar. Şu an çok ciddi bir pazar boşluğu var önümüzde. Yani bireyleri hiç saymıyorum bile, şirketlerin bile yüzde on altısının, yüzde yirmisinin daha e-ticarete girdiği ve yüzde seksenlik pazarın boş olduğu işletmeler tarafını bahsediyorum. Bireyler tarafıysa milyonluk bir pazar bomboş neredeyse. Evet, birçok insan artık görüyorsunuz e-ticaret yapıyor ama bu emin olun daha yüzde birlik dilimi bile kapsamamış vaziyette. Çok daha büyük bir pazar boşluğu var burada ve bu pazar boşluğu bizim için ne anlama geliyor arkadaşlar? Yüksek kazanç imkanı. Direkt e, yazılım satışı yaptığınızda, e-ticaret mağazalarının satışını yaptığında, bu çözümlerin satışını yaptığınızda birazdan detaylarda anlatacağım size, göreceksiniz. Ciddi şekilde kazanç imkanı sağlıyorsunuz. Arkadaşlar bunu da hiç laf uzatmadan altını çizeyim. Şu anda zaten bizim bayiliğimizi yapan e, bayilerimiz var. Biz bunları genele de açtık diyorum. Şu anki bu bayiliğimizi yapanlardan örnek vermek gerekirse bu ayı doksan dört bin T L gelirle kapatan var. Bu ayı yetmiş bin T L gelirle kapatan var. Bu ayı altmış bin T L, kırk sekiz bin T L gelirle kapatan bayilerimiz var. Yani ne kadar ciddi bir e, kazanç imkanı olduğunu anlatmak için size e, bunları söylüyorum. Peki diğer avantajı ne arkadaşlar bu işin? İstediğiniz yerden çalışabiliyorsunuz. Yani herhangi bir ofise, mekana veya bir konuma bağlı olmadan lokasyondan bağımsız şekilde bir çalışma özgürlüğü getiriyor arkadaşlar bu iş. İstediğin yerden yapabiliyorsun. Bu çok önemli bir imkan. Yani sırt çantan, elindeki cep telefonu ve internetin neredeyse sen bu işi istediğin gibi yapabiliyorsun. Esnek çalışma saatleri, yani bu işi yapmakla ilgili illa sabahın saat sekizinde altısında kalkman gerekmiyor veya akşam yapman gerekmiyor. İstediğin saatte. İster bunu bir e, tam zamanlı iş olarak başlatabilirsin. Tamamen kendi işini kurup bir ajans mantığında düşünebilirsin ki birazdan değineceğim zaten bunlara. İstersen bir e, yarım zamanlı iş olarak yapabilirsin. Yani çalışmış olduğun bir iş vardır. İkinci bir iş olarak da bunu başlatabilirsin. İlerleyen bölümde senin için belki de tek işin bu olma noktasına da gidebilir bu iş. Ee, diğer noktadan çok büyük bir para gerekmiyor bunu yapmak için. Sunumun sonunda göreceksiniz ne kadarlık bir e, ücretle, e, rakamla e, bayiliğimi başlatabilirim e, olayını da göreceksiniz. E, yani küçük bir sermaye ile çok büyük kazançlar elde edebileceğiniz bir iş sahibi olma durumunuz var. Bunları konuşacağız. Ve farklı kazanç imkanları var. Yani toplantıyı dinlediğinizde çok büyük bir pencereden bakmanızı ben sizden rica ediyorum. Yani sadece buradaki anlatmış olduğumuzda yetinmeyeceksiniz. Eğer bu iş alanını seçerseniz bir müddet sonra danışmanlık dediğimiz farklı alanlardan da kollardan da kazançlar elde edeceksiniz. Bu alanlar neler olabilir diyeceksiniz. Arkadaşlar bu alanlar reklam danışmanlığından tutun, firmalara e-ticaret danışmanlığından tutun, E, direkt bir tasarım e, yeteneğiniz gelişecek. Tasarım danışmanlığından tutun birçok noktaya varan noktalara kadar ciddi şekilde de yan gelirlerde elde edebileceğiniz bir işe dönüşecek sizin için. Bunu da göreceksiniz. E, pasif gelir imkanı oluşturacaksın için. Yani herhangi bir şekilde bir bayilikte çalıştığınız zaman aslında ürün vardır, hizmet vardır, satarsın, e, bayi olarak gelirini eder, elde edersin ve senin için burada biter. Ama burada sürekli kazanç sağlayacağın bir gelir modelinde birazdan göreceksin nasıl olduğunu ve en kıymetlisi bence. Çok prestijli bir iş. Yani bugün itibariyle insanlar e, bir e, markaya, bir e, herhangi kuruma, herhangi bir ofisin altında çalışmadan kendilerini kötü hissedebiliyorlar. Bir e, kendi girişimlerini başlattıkları zaman şu işimi yapıyoruz, bu iş. Ama bu işin tek bir adı var arkadaşlar. Diyor, diyelim ki kendinize kartvizit bastırdınız. Kartvizitin altına yazacağınız kelime çok açık ve net. Örneğin Ali Işık, e-ticaret uzmanı veya e-ticaret danışmanlığı. Bu kadar. Yani direkt çok prestijli de bir iş yapacaksınız. Bu yüzyılın en prestijli işi de diyebiliriz bence bu işe. Çünkü herkes bunu yap- yapmaya çalışıyor. Bırakın bunu yapmayı arkadaşlar. Bunu yapmakla ilgili eğitimler alıyorlar. Biz size günün sonunda göreceksiniz hem eğitimini hem de bu işi e, kurabileceğiniz e, mekanizmayı da vermiş olacağız. Evet, şimdi gelelim kazançlara. Bir su almak istiyorum izninizle. E-ticaret bayisi ol, daha fazla kazan diyoruz. Bayiliği aldığınız andan itibaren belli başlı gelirler var elde edeceğiniz arkadaşlar. Bunlar neler? Detaylarını hemen size anlatacağım zaten. E-ticaret mağaza satış yetkisi alacaksınız. Bayilik alıyorsunuz ama aynı zamanda da bayilik verme yetkisini de elde etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. yüzde kırka varan oranda satış komisyonları elde edeceksiniz. Yani yapmış olduğunuz cirolar üzerinden, bakın altını tekrar çiziyorum. Ciro üzerinden yüzde kırka varan kazançlar elde edeceksiniz. Detayları konuşuruz. Tedarikçi ekleyip bunun ne demek olduğunu göreceksiniz. Bayilikte çok önemli bir ayrıcalık. Her satılan ürüne ortak olabileceğiniz bir pazar kurabiliyorsunuz. Bunun ne olduğunu konuşacağız sizlerle. Ve e, satışını yapmış olduğunuz mağazaların, kurmuş olduğunuz e, ve danışmanlık vermiş olduğunuz e-ticaret mağazalarının cirolarına da ortak olacaksınız. İnanılmaz kıymetli, konuşuruz. Ve yıldız bayilik kazancı arkadaşlar. Bir bayilik alıyorsunuz ama bu bayilikte statünüzü yükseltme imkanınız ve daha fazla kazancı gitme imkanınız var. Bunların detaylarına hadi gelin beraber bakalım.